Parti Keban İlçe Başkanlığı'nın açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Ee, Anahtar Parti Elazığ İl Başkanımız Sayın Yüksel Ercan'ı ve Keban İlçe Başkanımız Kemal Yavuz'u konuşmaları için arz ediyorum.
Çok değerli Kebanlı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz Keban İlçe Başkanlığımızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi sekiz Ekim'de kurulan partimiz büyüyerek devam ediyor. En son halkasını bugün Keban ilçemizin başkanlığını, ilçe başkanlığını açarak e, son noktayı koyacağız. Türkiye'nin e, anahtar partimize ihtiyacı var. Bundan dolayı siz sevgili konuklar Keban İlçe Başkanlığımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygı ve hürmetler belirtiyorum.
Değerli misafirler, öncelikle hoş geldiniz. Büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla Türkiye'nin tüm Türkiye'de olduğu gibi Keban İlçe Teşkilatı'nı da bir an evvel hazırlayıp e, bu coşkuya yetiştirdiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah çok kısa süre içinde tüm ilde, Türkiye'de hazır olup seçimlere hazırlanacağız. Keban ilçesinin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Başkanım biz geri çıkalım arkadaşlar.
Başkanlar.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Bismillah ya Allah ya Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah inşallah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin.
Tamamdır, ben arayayım Şerif'i. Tamam, evde bekle. Evde bekle, geleyim.
İçeri geçelim.
Onlar gelmeden başlayalım mı?
Tabii yok yok. Onlar, onlar başka.
Arkadaşlar geç. Gelin. Bize geçelim.
Saat bir demişiz, adamlar saate tabi.
O zaman biz başlayalım mı?
Evet. Şey, o tutanağı yazalım. Sen orada
Şimdi başlatalım mı konuşmalar?
yok.
İlçe seçim kurulu görmeden bu konuşmalara falan başlar mı?
Başlar, başlar, başlar.
Baştan yapıyorsun.